Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar video girmeden önce hemen şöyle bir like videomu atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün ne mi yapayım? Bugün arkadaşlar Minecraft tarihindeki gelmiş geçmiş en efsanevi yaratıklara dönüşecek. Wow! Bu da efsanevi bir canlı görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında şöyle dur bir tane vurayım mesela sana. Wow! Arkadaşlar gördüğünüz gibi güçlü mü güçlü, yakışıklı mı yakışıklı. Adeta bana benziyor bu arada. Fakat arkadaşlar bu anlara geçmeden önce sizden bir isteğim var. Bu videoyu arkadaşlar sizlerden tam tamına 5000 like bekleyeyim, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada bu serinin böyle devamını siz çok seviniz. Ne bileyim bayağıdır çekeyim ben. İşte şuna dönüştüm. İşte level atlarsan şu olursun falan diye. Bayağı seviniz. Ben de seveyim, bayağı keyif alayım. Oynamamı istiyorsanız lütfen yorum olarak belirtip abone falan olursanız sevindirirsiniz beni o şekilde yani. Tamamdır. Şimdi ucundan videomuza geçelim. Artık şundan ses çıksın ama bezdim ya. <laughs> Ama bayağıdır su içmiyordu. Az bir su molası, one minute. Şimdi muhtemelen benim nerede olduğumu merak ediyorsunuz fakat etmeyin çünkü tam olarak buradayım arkadaşlar. <laughs> Şu an evet buyum arkadaşlar. Bu çok efsanevi bir canlı değil ama hani büyük efsanevileşmeden önce ondan önceki canlıları da oynayayım dedim yani. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir canlı arkadaşlar. Bunun bir yeteneği yok. Yani çok efsanevi değil dediğim gibi. Böyle yarım kalp ortalıkta gezmeyi seviyor kendisi. Tipe bak, mor zaten. Sadece bir tatlılık yeteneği var. Başka hiçbir yeteneği yok. <laughs> Neyse dur bakayım etraftan. Acaba bir şey diyeceğim. Bunun yeteneği şey olabilir mi? Dilencilik falan <laughs> yok yok. Tamam bunu bir daha yapmayacağım. Bunu bir daha yapmayacağım. Ama bir deneyelim. Merhaba, iyi günler.
Lan bir yerlerden ses mi geliyor, bana mı öyle geldi?
Evet doğru duydun, doğru duydun. Tam karşındayım bak, benden geliyor. Ben eski gruba hani düşman... Allah bir dakika. Bunu söylememiz lazım. <laughs> Pardon abi. Allah'a emanet. <laughs> Unuttum arkadaşlar. Şimdi gruba adımızı söylersek sıkıntılar yaşayabilir. Ondan dolayı söylemedim. Şimdi şöyle bir etrafta bir gezelim bakalım. Şöyle canlı manlı bir şey yok mu lan? Koyun, kurbağa, ne bileyim herhangi bir şey. Koyun yok mu ya? Koyun, hınzır. Ulan bir dakika. Bir tane dayı çemiyor orada. Anam! Lan siz kimsiniz? Ben tehlikeli bir kurbağayım. Bak vallahi yeteneğim de yok, bir şey de yapamayayım. Neyse bu böyle bir canlı arkadaşlar işte. Böyle yarım kalp doğalarla yaşıyor. O şekilde ekstrem bir yeteneği yok. Öyle yani. Şimdi diğer canlımıza geçelim. Tamamdır. Şimdi yeni arkadaşlar şeyimize dönüştük. Nedir? Efsanevi yaratığımıza. Bu da efsanevi bir canlı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun nasıl özellikleri var tam açıkçası ben de bilmiyorum. Ama yanlış bilmiyorsam bu bir güneş canlısı arkadaşlar. Yani güneşin işte şeylerini nedir ışınlarını kontrol edebildiği gibi bir şey. Mantık olarak bunun sudan etkilenmesi lazım zaten. Deneyelim. Bir gidelim şuraya. Anam! Aynen suya alerjimiz var görmüş olduğunuz gibi suya giremeyiz. Onun dışında şöyle dur bir tane vurayım mesela sana. Wow! Lan oğlum. Godumu oturtuyor arkadaşlar, öyle bir yeteneği de var. Aynen godumu oturtuyor. Güzel güzel, sevindim. Sonra başka ne yeteneği var? Anam! Bu ne oğlum? Bu ne? <laughs> Tükürük arkadaşlar, evet bu pis bir yetenekmiş ya. <laughs> Oğlum işte çok acayip değil mi arkadaşlar? Mesela buradan bir ejderha ateş çıkarsa mesela ona tükürük diyemeyin. Ama bu hani bu bildiğin tükürük yani <laughs> aslında vermiyor. Neyse olsun, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi bu da böyle yani. Şu da yanımızda dursun, ne olur ne olmaz, birazdan acıkabiliriz. Böyle dombalak gene bir şeyiz ama çok tatlıyım. Yok lan çok tipsizim, tam tersi, niye bu kadar? Bak böyle uzaktan bakınca oyuncaklara benzeyeyim ama. Bu arada arkadaşlar bu kendi gidiyor ya. Haberiniz olsun bak aynadan gideyim göreyim, bak bak aynadan <laughs> gideyim ya. Tamam bunu harbiden daha yapmayacağım artık, ben de benziyorum. Ama komik yani, ne yapayım şimdi. Gördüğünüz gibi yani kendinden gideyim, böyle kayma özelliği var. Bak hiçbir şey yapmayayım şu an. Bu arada elimi tam şey yapamadım mikrofondan dolayı. Öyle yani. Bu da böyleymiş. Dur bakayım hemen yeni bir canlımıza geçelim o zaman. Wow! Arkadaşlar gördüğünüz gibi devasa bir gar canavarına dönüştüm artık an itibariyle. Bir dakika, bunun için nasıl özellikleri var? Onları bir test etmemiz lazım. Anam! Bir dakika. Wow! Bir dakika. Gittiğim her yeri gar yapayım arkadaşlar. Aynen. Gittiğim her yer. Şimdi gar canavarı olduğum için normal tabii ki. Onun dışında sanki böyle bir tırmanma özelliği varmış gibi hissettim. Şu evde deneyebilir miyiz? Şimdi dur. Başka ne yeteneği var? Mesela dur bir yaratık göreyim, onları da saldırmayı deneyeceğim. Anam! Aynen buraları da çıkabilir. Mesela bunda ne yeteneği var? Wow! Lan oğlum kartopu yeteneği var. Sınırsız hem de. Oğlum bu çok keyifliymiş. Dur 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 gel buraya. Çok güçlü değil kartopu yeteneği ama olsun, bence komik. <laughs> Oğlum ben bunu kartopuyla öldürebileyim mi? Kartop benim bildiğim hasar da vermiyor. Bu ne olacak böyle? Ben sabaha kadar buradayım o zaman. Sabaha <laughs> kadar buradayız ya. Neyse bu da böyleymiş arkadaşlar. Görünüz yani. Böyle kartopu falan fırlatıyorsunuz ki çok keyifli. Ben harbiden bayıldım. Başka bir şey yapabileyim mi? Başka bir özelliğimiz var mı? Bakalım şöyle. Wow! Lan oğlum uyuma özelliğimiz var. Evet arkadaşlar. Oğlum bir de şeye sığmamışız. Ekrana sığmamışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kadar büyüğüm işte oradan. Hani boyutumu fazla sorgulama. Devasayım yani gördüğünüz gibi. <laughs> Yemin edeyim şu evden büyüğüm. Vallahi büyüğüm şu evden bak. <laughs> Üstüne gelince vallahi daha büyük. Harbi diyeyim daha büyük arkadaşlar. Neyse bu da böyle bir yaratık. Yani güzel ama ben bayağı beğendim. Hoşuma gitti yani gar yaratığı. Şimdi son olarak arkadaşlar bir tane de şövalyemiz var. Devasa mı devasa. Güçlü mü güçlü. Yakışıklı mı yakışıklı. Adeta bana benziyor bu arada. Adeta mı dedim ben? Allah'ım Türkçeyi de unuttum. Bu arada pardon son dedim ama bundan sonra bir tane de ejderhamız var. This is a perfect bir ejderha o da. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yakışıklı bir şövalyemiz var. Adeta bana benziyor dediğim gibi. Şimdi bunun nasıl özellikleri var? Bu çıkabiliyor mi? Anam! Bu da çık yer yeri. Tamam güzel güzel. Zıplaması nasıl? Sağlam. Şuna bir vurmak isteyeyim. Gel bakayım. Az bir test edelim. Güçlü müyüm? Tekme atayım. Knockback var. Tamam knockback. Hani vurdu mu oturtayım. Bu da sağlam. Güzel güzel beğendim. Beğendim ama bu baya güçlü gibi hissettim ben. Niye bilmiyorum. Psikolojik olarak herhalde. Böyle zırhlı mırlı ağır tank gibi gezeyim ya ortalıkta. Ondan muhtemelen. Onun dışında yetenek olarak nasıl bir yeteneği var? Şimdi şuraya bir çıkalım. Deneyelim şimdi. Hangi üzerine sallayalım? Seni gözüme kestirdim yakışıklı. Bekle bakayım orada. Zınk. Wow! Lan oğlum bir dakika. Ejderha nefesi var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru atmamız lazım biraz. Anam! Aynen de öyle arkadaşlar. Ejderha nefesi var. Bu da bildiğiniz zaten Ender Dragon'un özelliklerinden bir tanesi. Fakat bunda da var. Bu bayağı güçlü arkadaşlar. Düşünün şimdi. Anam! Lan oyunum gazı. Kurban olayım. Bir dakika buraya bakmamız lazım. <laughs> Acil bir görev çıktı arkadaşlar. Oraya bakmamalıyız. Oraya baktığımda da bilgisayar çökebilir. Bakayım şöyle bir ucundan. Tamam, sıkıntı yok. Mission completed. Tamam, bunun da özellikleri böyleymiş arkadaşlar. Bunu da beğendim. Şimdi son olarak ejderhamız var arkadaşlar. Hemen ejderhamıza da dönüşeyim geleyim ben. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an tabi böyle biraz daha ne dönür? Tavşan gibiyim ama ejderhayım arkadaşlar. Görüyorsunuz mu bilmiyorum şu an ama ve tavşan gibi gittiğime bakma. Vallahi ejderhayım. Bak şimdi. Aç gözünü seyret. Tekrarı yok bunun. <laughs> Nasıl ama adam gibi çok iyi değil mi? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da böyle Dizza perfect bir ejderha. Şimdi bunun nasıl yetenekleri var? Hiçbir bilgim yok. Şimdi deneyelim. Suya girsek ne oluyor mesela? Suda bir sıkıntı çıkıyor mu? Yani suda hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Su normal, gayet normal. Çıkınca aynen direkt uçabilirik. Hani böyle belki dedim kanatları sulanır falan da Minecraft oynuyor sonuçta. <laughs> O kadar düşünmem de biraz benim hata, pardon. Onun dışında ne var? Farklı bir özelliğin var mı yakışıklı? Şuradan çıkabilirik mesela. Yok, bu tırmanamıyor. Bu zaten direkt uçtuğu için gerek yok bence de. Ve arkadaşlar son olarak zing. Wow! Alev topu hadi. Bu çok iyiymiş. Bak. Anam, vallahi bayıldım. Gelin lan, bütün köyü şamarlayacağım. Getirin. Aç gözünü seyret. Getir getir getir. Oraların hepsini yakacağım lan size. Şirazı yakacağım. Gelin. Şu an ejderha olarak bir gaza geldim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben tehlikeli bir gruba aldığımı söyledim. İşte böyle. Elime bir ejderha fırsatı geçerse böyle bir şey yapabilirim bu arada. <laughs> O yüzden oyunlarda bana güvenme. Tamamdır, şunları şöyle fırlatalım. Güzel güzel, mutlu oldum. Şimdi bu köyü komple işgal ettim an itibariyle. Şimdi dünyanın en ejderha kurbağası olarak bu köy artık bana emanet. Değil mi lan? Oğlum kafam da çok komik. Baksana kafama ya. Böyle bir kafa olabilir mi ya? <laughs> Neyse tamam. Bu böyle ejderha kafası abi çok acayip. Neyse şuraları da yakalım. Yanın lan, her yer yanacak. Çünkü bura artık kurbanın hem de dünyanın en kaslı, zeki, yakışıklı, karizmatik kurbağasının. Getir. Getir, her yeri yakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyleydi videomuz. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, aboneliklerinizi kesinlikle bekleyin. Bu aralar bayağı bir düşüş var izlenmelerimizde olsun. Canımız sağ olsun. Tam gaz devam ki. Öyle yani desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz videolar varsa da yorum olarak belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Bu arada gördüğünüz gibi adeta yamulttuk köye. Valla tamam, amacımıza dolaştık ya. <laughs> Neyse. Allah'a emanet.